Rüyada para görmek. Merhabalar. Olumlama Lab kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle rüyada çok sık karşılaşılan ama derin anlamlar barındıran bir sembolü ele alacağız. Rüyada para görmek. Birçok rüya tabirinde duyduğunuz bolluk kapıda ya da zenginlik seni bulacak gibi sıradan yorumları bir kenara bırakıyoruz. Bu videoda para sembolünün gerçek spiritüel mesajlarına ineceğiz. Para, yalnızca maddi kazançları değil, aynı zamanda içsel değerlerinizi, potansiyelinizi ve hayatınızdaki fırsatları nasıl değerlendirdiğinizi temsil eden güçlü bir semboldür. Rüyalarınızın size sunduğu derin mesajları anlamaya hazırsanız doğru yerdesiniz. Hemen videoya geçelim. Derin gizemi ve spiritüel mesajları. Rüyada para görmek güçlü bir semboldür ve bireyin hem maddi hem de manevi dünyasındaki değer algıları, güç dengeleri ve kişisel kaynakları hakkında derin mesajlar taşır. Para, hayatımızda bir değişim aracıdır ve gücün, özgüvenin, maddi başarıların ya da fırsatların temsilcisi olarak rüyalarımızda belirir. Ancak rüyada görülen paranın türü, miktarı ve nasıl elde edildiği gibi detaylar, bu rüyanın tam anlamını derinlemesine kavrayabilmek için büyük önem taşır. Para, değer, güç ve kendine güven sembolü. Rüyada para görmek, bireyin maddi dünyadaki başarısını, özgüvenini ve kendini ifade etme biçimini sembolize eder. Para, günlük yaşamda maddi kaynakların sembolü olduğu kadar, rüya dünyasında da bireyin kendine duyduğu değeri, gücü ve potansiyelini gösterir. Para bulmak ya da kazanmak, genellikle özgüvenin artması, hayatınızda maddi ve manevi anlamda bir bolluğun yaklaştığını haber veren bir işarettir. Bu rüya, aynı zamanda hayatınızdaki kişisel kaynaklarınızı daha iyi kullanmanız gerektiğine dair bilinçaltınızdan gelen bir mesaj olabilir. Eğer rüyanızda büyük miktarda para buluyorsanız, bu, hayatınızda büyük fırsatların yakında karşınıza çıkacağını ve bu fırsatları değerlendirerek kendinizi hem maddi hem de manevi anlamda geliştireceğinizi işaret eder. Bu rüya, aynı zamanda kişinin içsel potansiyelini keşfetmesi ve bu potansiyelin farkına vararak kendi değerini artırması gerektiğini vurgular.
Para kaybetmek, maddi ve manevi güç kayıpları. Rüyada para kaybetmek, maddi ya da manevi anlamda bir kayıp yaşama korkusunu yansıtır. Para kaybetmek, hayatta kontrolü kaybettiğinizi ya da sahip olduğunuz maddi ya da manevi kaynakları iyi kullanmadığınızı gösterebilir. Bu rüya, hayatınızda değer verdiğiniz bir şeyin kaybına karşı duyduğunuz derin endişeyi simgeler. Bu kayıp bir ilişki, iş ya da kişisel bir güven kaybı olabilir. Para kaybetmek, aynı zamanda hayatınızdaki güven eksikliğine işaret eder. Bu rüya, sizin hayatınızdaki bazı kararların ya da fırsatların kontrolünüz dışında geliştiğini ve bu durumun sizi rahatsız ettiğini gösterir. Rüyada para kaybetmek, bilinçaltının bireyi dikkatli ve bilinçli adımlar atması gerektiği konusunda uyarmasıdır. Para bulmak, içsel zenginlik ve fırsatlar. Rüyada para bulmak, hem maddi hem de manevi anlamda yeni fırsatların kapıda olduğuna işaret eder. Para bulmak, beklenmedik bir şekilde karşınıza çıkan fırsatların ya da içsel zenginliklerin farkına varmanızı sağlar. Bu rüya, hayatınızda yeni bir sayfa açma, yeni projelere adım atma ya da sizi başarıya taşıyacak bir yolculuğa çıkma zamanının geldiğini kesin bir şekilde gösterir. Rüyada para bulmak, aynı zamanda bireyin kendi yeteneklerinin ve kaynaklarının farkına varması gerektiğini gösterir. Hayatta sahip olduğunuz becerilerin, bilginin ve içsel gücün sizi ileriye götürecek potansiyele sahip olduğunu ve bu yeteneklerin farkına varmanız gerektiğini anlatan güçlü bir semboldür. Rüyanızda bulduğunuz para, hayatınızda yeni kapıların açılacağını ve bu fırsatları değerlendirmeniz gerektiğini işaret eder. Bozuk para görmek, küçük değerler ve yetersizlik hisleri. Rüyada bozuk para görmek, genellikle daha küçük değerleri, günlük hayatın önemsiz görünen detaylarını ve zaman zaman da yetersizlik hislerini simgeler. Bozuk para, rüya dünyasında bireyin hayatındaki küçük ancak önemli şeyleri simgeler. Bu rüya, kişinin günlük yaşamında değerini yeterince takdir etmediği küçük fırsatların farkına varması gerektiğini gösterir. Bozuk para görmek, bazen bireyin kendini değersiz hissettiğini ya da hayatta başkalarının kendisini yeterince takdir etmediğini düşündüğünü de simgeler. Bu rüya, kişinin kendi değeriyle ilgili daha derin bir farkındalık geliştirmesi gerektiğini ve küçük başarıların da hayatta büyük bir anlam taşıdığını hatırlatır. Aynı zamanda bozuk para görmek, bireyin maddi ya da manevi anlamda kendini yetersiz hissettiği bir dönemde olduğunu da gösterebilir. Para ve içsel değerler.
Para aynı zamanda bireyin içsel değerlerinin ve dünyaya sunduğu enerjinin bir yansıması olarak da kabul edilir. Rüyada para görmek, bilinçaltının bireye kendi içsel değerlerini sorgulama ve bu değerlere göre hareket etme mesajı verdiği bir sembol olabilir. Bu rüya, bireyin sadece dış dünyadaki maddi başarılarına odaklanmak yerine, kendi içsel dünyasına dönüp gerçek değerlerini keşfetmesi gerektiğini vurgular. Rüyada altın para görmek, manevi zenginliklerin ve yüksek farkındalık düzeylerinin habercisidir. Altın, hayatınızdaki değerli ve kalıcı şeylerin sembolüdür. Bu rüya, bireyin ruhsal olarak bir olgunlaşma sürecine girdiğini ve bu süreçte içsel zenginliklerin farkına vararak hayatında derin bir anlam ve tatmin bulacağını gösterir. Bugünkü videoda rüyada para görmenin sadece maddi kazançlarla değil, içsel zenginliklerle, fırsatlarla ve değerlerimizle de ilgili olduğunu keşfettik. Bu rüya, hayatınızdaki dengeyi bulmanız ve hem maddi hem de manevi anlamda kendinizi geliştirmek için fırsatlar sunduğunu gösterir. Eğer bu video size faydalı olduysa, yorumlarda bir sonraki videoda ne görmek istediğinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Geri dönüşleriniz bizim için çok kıymetli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça.